Bitiririm seni Bitiririm.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Bakın zaten bakım yaptım ama şarjım bitti. O yüzden çekemedim kameranın. 2 dakika ben dişi fırçalayıp geldim çünkü böyle alamam.
Son 12.
Dışarı kaçık tertemiz değildi. Şimdi bekleyin.
6, 8, 10, 12.
Hemen geleceğim. Dişimi fırçalayıp. Şimdi yüz bakımı olacak. Saç bakımımı yaptım.
12 çarpı 1650, 19.800.
Yüz bakımı çok hasta. Bakar mısın salak suratım? Neler saçıma bak. Saçlarıma bakım yaptım çünkü saçlarım güzel görünüyor.
Siz de sayın.
Hiç yüzüm de güzel görünüyor.
Teşekkür ederim.
Ama böyle
İyi günler.
bakım yapmamış görünüyorum.
İyi günler.
Akşam bekle, ben dişimi fırçalayıp geleceğim.
İşin işte kız.
Bak bir parlatıcı dudağı patlamadı abi yine süreceğim.
Ya börek de yapacaktım da Hakim Hanım, Handan Hanım yabancı değil, lüzum yok dedi.
Öyle de sürülürmüş. Anneme dedim.
Kim? Kim Handan ya?
Hakim Hanım boşanma davası açtı ya.
Benim bu arada bu.
Avukatı geldi.
Avukatı Handan abla mı?
Evet.
Handan Pekiner.
Galiba.
Ne diyorsun ya? Dur bir bakayım ben. Hı? Güle güle. Handan abla.
Ümit, sen de mi buradaydın?
Buradayım tabii ya. Ay çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Özlemişim vallahi.
E hayırsızsın da ondan. Bir Handan ablamı arayayım, hatırını sorayım diyen yok. Sema nasıl? Deniz de kim bilir ne kadar büyümüştür şimdi.
Sema iyi. Deniz de büyüdü tabii.
Hakim Hanım çay da demlenince hemen getiriyorum.
Tamam canım, sağ ol. Ümit'ciğim, biz Handan'la konuşacağız.
Parlatıcı.
Ha. İyi, ben tamam.
Burası
Mutfaktayım o zaman.
Tamam canım.
içeri zaten. Şimdi onu yerine koyacağım. Dişimi şey yaptım.
Evet, ben genel bir protokol hazırladım.
Göstermiştim galiba, bilmiyorum.
Sonra senin istediğin şekilde tekrar düzenleriz.
Şimdi geri anneme vereceğim.
Boş ver genel protokolü falan. Yani kusura bakmayın, amiyane tabirle ben Tarık'ın donuna kadar almak istiyorum.
Ne?
Abla, abla. Şimdi bak biraz çabuk geldim ama. Doğru mu bu duyduklarım abla? He?
Evet, valla yani her şeyini almak istiyorum. Mesela bu evi istiyorum, Bakırköy'deki evi istiyorum, büroyu istiyorum. Sonra bizim Şile'de bir şey vardı, arsa, onu istiyorum.
Yaşa be abla, işte bu ya. İşte bu. Bu.
Aa, kulaklarıma inanamıyorum. Ay içimin yağı eridi resmen.
Benim de.
Güzide sen bu gayrimenkullerin listesini bana bir hazırla. Ben protokolü tekrar ona göre düzenleyeyim. Tamam. Adam tazminat da istiyor. Tazminat mı istiyorsun? Hı hı.
2 dakikada.
Bey istifanızı yürürlüğe koydu.
Arkadaşlar bakın.
Ancak hala ibrarname imzalamadınız.
Şöylece. Şimdi açıyorum bunu arkadaşlar.
İşlemlerin bitmesi için sizden en yakın zamanda ilişkideki belgeleri imzalamanızı ve protokolü göndermek.
Hadi bakın sürüyorum.
Ozan istifa etmiş. Aa, ne zaman? 3 ay. 3 ay olmuş. E bu çocuk 3 ayda işe gidip geliyor. Aa. Nazan sen biliyor musun? Nereden öğrendin? Ozan mı söyledi?
Ozan söyler mi hiç? Onu ziyarete gittiğim zaman öğrendim.
Bakın.
Ozan Bey istifa etti dediler.
Ziyarete gittim.
Bakımım sona erdi arkadaşlar. Bye bye.
İstifa ettin diye bağırıp çağıracağımı mı sandın?
Yani ben sıfatsızım ya.